Değerli dostum, selamünaleyküm. İki selam vereceğim. Birinci selamımız böyle olacak. İkinci selamımız da grafik ekranında olacak diyelim. Değerli dostum, şimdi öncelikle tekrardan hoş geldin diyelim. Genel bir stratejiden bahsedeceğim. Fibonacci düzeltme seviyelerinde kar realizasyonu nedir? Mevzumuz bu. Kar realizasyonu. Bu strateji 3 ana Fibonacci düzeltme seviyesi kullanarak lotlarımızı belirli oranlarda satmayı ve sıfır maliyetli pozisyon oluşturmayı hedefliyor. Benim hayatım boyunca özellikle son 10 yılımda yapmaya çalıştığım, yaptığım, başarmaya çalıştığım olay bundan ibaret. Değerli dostum, genel hatlarıyla önce sözel olarak seninle sohbet edasında anlatmak istiyorum. İlk direnç 0.618 Fibonacci düzeltme seviyesinden bahsediyorum. Elimdeki mevcut lotun %30'unu satıyorum. Aldığım fiyattan ilk dirence geldiğinde ilk kar realizasyonu yapıyorum. Yani ana paranın bir kısmını çekiyorum. Sonra 0.618'in bir üst kademesinde net karşılayacak beni Fibonacci düzeltmesinde 0.5 karşılayacak. İkinci direnci. Burada da mevcut kalan lotun %40'ını satıyorum. Yine ana paradan parayı çekmeye başlıyorum. Birinci aşamada %30'unu satmıştım. İkinci aşamada kalan lotun %40'ını sattım. Üçüncü aşama en kritik son altın vuruş. Değerli dostum, 0.618 bir üstü 0.5, 0.5'in bir üstü 0.382. Burada da geri kalan lotun %30'unu sattım. Elimdeki lotun %30'unu sattım. Tamamen hissedeki ana paramı çektim. Sıfır maliyet pozisyon oluşturmak için kar kısmını maksimize ettim. Şimdi tekrarlıyorum. Hisse fiyatı 0.618 seviyesine ulaştığında mevcut lotun %30'unu satmakla başladım. Örnek veriyorum. 1000 lot aldım. İlk satışta %30'unu sattım. 300 lot sattım. Burada hemfikiriz. Devam ediyor. Hisse bir sonraki aşamaya geldim. 0.618'den sonra nereye gelecek? 0.5'e gelecek. Hisse 0.5 seviyesine ulaştığında Fibonacci düzeltme de 0.5'e ulaştığında elimdeki lotun da %40'ını satıyorum. Şimdi 1000 lotun %30'unu satmıştım. Ne kalmıştı? 700 lot. 700 lotun da %40'ını sattım. İkinci aşamada 280 lot sattım burada da. İlkinde de kaç satmıştım? Değerli dostum 300. Kaç tane lot satmış oldum? 580 lot sattım. Bak 1000 lottan 580 lot sattım. Üçüncü aşama en kritik dediğimiz nokta son noktam 0.382'ye ulaştığında elimdeki kalan 420 lotun %30'unu satıyorum. Yani ne kaldı? 120 lot satış daha yapmış oldum. 126 lot bir sattım. 280 lot bir sattım. 380 lot bir sattım. Toplamda kaç lotum vardı? 1000 lotumda. Ana parayı çektim. Geri kalan lotlar benim için sıfır maliyet oldu. Değerli dostum. Bunu şöyle daha yuvarlak rakamlayalım. Grafikte de 2000 üzerinden anlatacağım. 2000 lot üzerinden anlatayım. 2000 lotun 600'e düşürdüm. 600 lot sattım. Sonra kalandan 560 sattım. Sonra kalandan 250 lot sattım. Kalan elimde 588 lot kaldı. 588 lot sıfır maliyet. Şimdi bu stratejinin bana şimdiye kadar kazandırdıkları nedir? Bir, riskim azaldı. İlk satışlarla ana parayı çekmek riski %60-70 oranında azalttı. Ve maliyetim düştü bu arada. Sonra karımı maksimize ettim. Yani 0.618'e geldiğinde sermayeyi kediye yüklemedim. Yani karı kaçırmadım, aldım. Sonra sıfır maliyet pozisyon elde ettim. Amaç paradan para kazanmak değil mi? Şimdi sen borsada neden varsın? Dışarıdan para içeriye para aktararak bir yerlere gelmenin mantığı yok. Sen ne yapacaksın? Var olan sistemdeki kazandığın parayı çevirerek hareket edeceksin. Benim 2000 lot üzerinden hesapladık ya, 588 lot sıfır maliyet kaldı. Ana param hala cebimde. İşte 2000 lot için kaç lira harcamıştım? Atıyorum 200 bin lira. 200 bin liram hala var. Bu sefer başka bir yere gideceğim. Ben elimde de 588 tane lot var. Herhangi bir hissenin sıfır maliyetle. Şimdi gelelim bu stratejinin grafik üzerinden anlatımına. Tekrar orada görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Merhaba. Değerli dostum, hoş geldin. Nasılsın? İnşallah iyisindir. Beni sorarsan şükür, hamdolsun Allah'a iyiyim. Seninle farklı ve senin gerçekten işine yarayacak bir konseptle karşı. Nedir bu konsept? Değerli dostum, hem hissenin analizini yapacağız seninle bugün katılım evinin, hem de bir sıfır maliyet nedir onu yapacağız. Bu stratejide ana paranızı tamamen çekerek elinizde bedava hisse bırakmanın yolunu gösterir. Yani kar realizasyonu yaparak riski sıfıra indirip nasıl piyasada daha rahat edebileceğinizi anlatacağım. Bunu anlatırken Fibonacci seviyelerini, daha doğrusu Fibonacci düzeltme parantez içerisinde Fibonacci retracement aracını kullanarak nerelerde satış yapacağımızı, yani maliyetimizin nasıl düşeceğini ve son aşamada sıfır maliyetli lot sahibi olmayı tek tek göstereceğim. Bu yöntemi anlatarak sana borsada uzun vadeli başarı için kritik bir püf noktası vereceğim. Yani bileğine altın bilezik takacağım. Tam tabirle bu.
O yüzden videoyu dikkatle izlemeni, sorularınızı yorumlara yazmanızı, kanala abone olmanızı, mümkünse beğenmenizi, takip etmenizi rica ediyorum. Değerli dostum, başlayalım. Bismillah diyelim. Tane tane anlatalım. Şimdi önce katılım evi hissesini açtım. Bunu öylesine seçtim. Sadece hani düşer çıkar vesaire kısmından ziyade her şey yolunda gittiğini düşünün analizde. Nasıl hareket etmemiz gerektiğini beraber tartışacağız. Şimdi bir hisse, bu hisse yeni halka arzlardan şöyle çekersem tarihi daha net görürsünüz. Baktığınızda 2023 Haziran ayında halka arz olmuş bir hisse. Daha eski bir hisse olmuş olsaydı günlük zaman periyodunda değil haftalık belki de aylık zaman periyoduna geçecekti. Şimdi burada şöyle grafiğe baktığınızda 3 tane pivot nokta görüyorsunuz. Yani gelebildiği 3 tane zirve noktadan bahsediyorum. Halka arz olmuş. Sonra gelmiş 17.74'e. Tavan bozmuş. Tekrar oradan kalkmış. Nereye gelmiş? 74.20'ye. Tekrar inmiş. Tekrar kalkmış. Nereye? Değerli dostum 203 seviyesine fiyat olarak. Sonra şelale yapmış, aşağıya inmiş. Önce bu hisselerde nereden döner, nasıl döner, niye döner, bunlar ayrı bir konu. Daha teferruatlı konular. Şimdi ben bizi ilgilendiren son periyoda bakmak için şekildeki gibi grafiği şöyle yaptım. Dedim ki burada bir ATH zirvesi var. Yani 205 noktası. Bura benim birinci referans noktam. Sonra şuradaki diğer noktayı şekildeki gibi aldım. Şöyle alayım daha iyi olsun. Düşen fiyat trendini kırmış mı? Kırmış. İşte çanak varmış, çömlek varmış, bu varmış, bu varmış. Bunlar sonraki evre. Şu an farklı bir strateji anlatıyoruz. Şimdi analizlerini yaptım. Nasıl yaptım? Dedin ki en basit tabirle üstel hareketli ortalamayı açtım. Ben üstel hareketli ortalama yazdığımda göstergeler kısmına indikatörlerde şekildeki gibi EMA 50 geliyor. Şuradan siz ayarlara gelip uzunluk kısmı sizde 9 olarak gelecek muhtemelen ilk defa açıyor iseniz. Ben onu 50'ye sabitledim. Şuradan da varsayılan olarak sakla dedim ve kaydettim. Üstel hareketli ortalama 50 indikatörü benim için şunu ifade ediyor. Diğer videolarımda da analiz yaparken mutlaka bunu söylüyorum zaten. Diyorum ki bir hisse üstel hareketli ortalama 50 üzerinde ise bu benim için orta vadede yükseliş trendine girmiş demektir diyorum. Burada hemfikir olalım. Sonra devam ettim. Stratejime devam ediyorum. Diyorum ki buradan Değerli dostum, yani benim için stop noktası şu an 63.95 ya fiyatı. Ben atıyorum dayanabiliyorsam 57.22 fiyatına kadar dayanabiliyorsam dayanıyorum. Dayanamıyorsam kendime bir stop ayarlıyorum. Stop için de ayrı bir video çekeceğim. Yani nerede stop olunur, nasıl stop olunur gibi cümlelerle daha sonra tekrar buluşuruz. Ama bugün her şey yolunda gidiyor ve hissemiz düzenli bir şekilde işte bugün artı 2, yarın eksi 50, 0.50, sonraki gün artı 2 gibi düzenli bir şekilde artış sağladığını düşünün. Şuradaki aritmetiği yakaladığımızı düşünün. Şuradaki diagonali yakaladığımızı düşünün. Değerli dostum, hemen Fibonacci düzeltme aracını alıyorum. Fibonacci düzeltme aracını grafiğimi bir temizleyeyim. Hareketli ortalama 50'yi kaldırayım. Şöyle de birazcık küçülteyim. Fibonacci düzeltme aracımı bakın şurada hareketin ilk başladığı noktadan başlıyorum. Sonra diyorum ki hocam bunu en pik yaptığı noktaya kadar şekildeki gibi çekiyorum. Böyle daha düzgün oldu. Değerli dostum, şimdi değerli dostum ekranımızı şöyle çektim. Grafiğimizi sol tarafa doğru dayadım. Şimdi senle ben oturduk karşılıklı sigaramızı yudumlarken dedik ki biz katılım evine bir bakalım. Baktık, analiz yaptık, temeline, tekniğine baktık. Ve dedik ki her şey yolunda giderse biz 63.95 fiyatından maliyetlenir isek ne kadar paramız var bizim dedik. Ortaya ana paramızı koyduk ve maliyet olarak 63.95 TL fiyatından, örnek veriyorum rakamlar düzgün çıksın diye 2000 lot aldık. Seninle beraber ortak iş yapıyoruz. 63.95'ten 2000 lot aldık. 63.95'ten 2000 lot aldığımıza göre değerli dostum biz burada ne kadar bir ana para koymuş olduk? Önce ona bakalım. Değerli dostum, 63.95 ile 2000'i çarpar isek bizim ana paramız yazalım. Şöyle 27.000 yazabilirsem 900 TL gibi bir para olacak.
Bir kez daha tekrarlayalım. 63.95'ten aldık. Kaç tane aldık? 2000 tane lot aldık. 127.900 lira gibi bir maliyet, bir para tuttu. Değerli dostum. Burayı şöyle çizdim. Burada kalsın. Şimdi her şey yolunda gidiyor. İşte buradan başladı yavaş yavaş artmaya. İlk geleceği, bizi karşılayacağı ilk yer neresi değerli dostum? Tabii ki nere olacak? Fibonacci'nin ilk 0.618 direnci. İlk direncimiz 0.618 71.10. 71.10'a atıyorum, iğne attı. Çizelim. Buradan geldi. Buraya iğne attı ve buradan birazcık düştü. Ama biz düşmeden önce burada elimizdeki lotun, yani 2000 lotun %30'unu, bak, birinci aşama, önce %30'unu ne yapıyorum? Satıyorum. Nerede satıyorum? 0.618'de. Peki 0.618'de satıyor isem 2000 lotun %30'u ne yapar değerli dostum? 600 lot yapar. Doğru mu? Herhalde doğru. 600 lot satış yapacakmışım. Yapacak. Yapacağım. Yazalım. Yapacakmışım yazmayalım da. 600 lot satış yapacağım. Şimdi 600 lotu ben kaçtan sattım değerli dostum? 600 lotu ben 0.618 olan yer neydi? 71.10 fiyatından sattım. Kaç lira aldım ben oradan? 42.660 TL aldım. Benim ana paramdan ne yaptım? Birinci aşamada geldi 0.618'e kırdı geçti veya iğne attı geri düştü. Fark etmiyor. Ben oraya satış koydum. Ben elimdeki lotun %30'unu satış koydum. Yani 600 lota satış koydum. 600 çarpı 71 10 dedim. 42.660 TL'yi sattı. Cebime koydum. Şimdi değerli dostum, kaç lot kaldı? Onu da şuraya yazalım. Kalan lot. 2000 lot vardı. 600'ünü sattım. 1400 lot kaldı mı? Evet. Şimdi 1400 lot nasıl hesaplayacağım? Şimdi ana paramdan ben 42.660'ı çıkardım. Ne kaldı geriye? 85.240 kaldı sanırım. 85.240.
İçerideki para. Bunu 1400'e bölersem, hani 1400 tane lot var ya elimde. Ne kalacak bana? Ortaya çıkan rakam ne olacak? Yeni maliyetim olmayacak mı? Yeni maliyetim ne oldu o zaman? 60.89 TL. Bakın şuraya bir daha yazdım. Maliyet. Yeni maliyet yazalım hatta. Şöyle yapalım. Boşluk daha bırakalım. Yeni maliyet dedik. Yeni maliyetimiz neymiş? 60.89 TL'ymiş. Değerli dostum, birinci aşamada biz buraya geldik. Bizim maliyetimiz neydi? 63.95'ti. Maliyetimiz artık neye geldi? 60.89'a. Değerli dostum, bakın birinci aşamayı geçtim. Geldim ikinci aşamaya. Şimdi hisse, şunu tekrar alayım. Hisse 71.10'dan az bir düşmüştü. Tekrar hareketine devam etti. 80.75'e pim attı. Geri kırdı aşağıya. Şimdi hayal dünyasındayız ya, biz böyle hayaller kuruyoruz. Veya 86.75'i kırdı geçti. Ama biz ikinci aşamadayız. İkinci aşamada ne yapacağız değerli dostum? Şimdi buradan tekrar başlıyoruz. İkinci aşama. Değerli dostum, 0.5'te yani Fibonacci retracement aracında %0.5 86.75'e geldiğinde ben bu sefer elimdeki malın %40'ını satıyorum. Nerede satıyorum değerli dostum? 0.5'te. Hemen şöyle yaptım. 0.5'te. Şimdi kaç lot kalmıştı değerli dostum? 1400 lot kalmıştı. Doğru mu? Doğru. 1400 lotun %40'ı ne yapar? Baktığınız zaman 560 lot satılacak veya sattım. Satılacak yazalım. Böyle daha güzel olacak galiba bu cümle. Satılacak. Peki 560 lotu kaçtan sattım değerli dostum ben? Şimdi geliyorum. Bakıyorum 86.75'ten sattım. Doğru mu? Evet. Kaç lira aldım? 48.580 TL daha aldım. Yanlış yere mi yazdık? Evet, yanlış yere yazdık. Hemen düzeltiyoruz. Buraya yazacağız değerli dostum. Evet. Kaç lira almıştım? Hesapladık hesapladık. 48.000 580 olacak galiba. Hesapta hata varsa da sizler uyarırsınız, sonra düzeltebilirsek düzeltiriz. Nasıl düzelteceğiz? O ayrı bir mevzu. İkinci aşamayı tekrarlayalım. Kelime kelime. Elimde 1400 lot vardı. İkinci aşamada %40'ını 0.5'te sattım. Retracement'ın 0.5'inde 560 lot edecek. Yani satacağım lot 560 olacak. 560 tane lotu 86.75'ten satarsam 48.550 lira para almış olacağım. Şimdi peki değerli dostum, benim elimde kaç lot var? Kalan lotu diye başlayalım tekrar yazmaya. Takriben şöyle baktığımız zaman değerli dostum 36.660 mı? 36.660 TL gibi bir şey kalması lazım. 36.660. Şimdi burada kaç lot sattık değerli dostum? İlk başta biz 600 lot sattık. Sonra 560 sattık. En son ne kaldı? 840 lot gibi bir şey olması lazım. Evet. Bunu böldüğümüzde, yani 36.660'ı biz 840'a böldüğümüzde 43.63 TL gibi bir fiyat olacak. O zaman bizim yeni maliyetimiz ne olacak değerli dostum? Yeni maliyet hemen 43.000 pardon 43.63 TL olacak. 43 binlerden 43 deyince ben de kala kaldım. 43 TL yeni maliyetim. Bu ikinci aşama mıydı? Evet, ikinci aşamaydı. Şimdi değerli dostum, bakın ikinci aşamayı da böyle kapattık. Geldik üçüncü aşamaya. Üçüncü aşamaya da üçüncü aşama diye yazalım. Üçüncü aşama. Değerli dostum, üçüncü aşamaya geldik. Fibonacci'nin şeyi aldık. Üçüncü aşama dursun. Bunu alalım. 86.75'ten kırdı, yukarı gitti veya az aşağıya saldı. Tekrar 105.9'a pim attı. İster yukarı kırsın, ister aşağıya kırsın. Mantığımız aynı 3 aşamada da. Değerli dostum, Fibonacci'nin nereye geldi? 0 382'ye geldi. Doğru mudur? Doğrudur. Ana parayı tamamen çekmek için ne yapmam lazım benim? Şimdi komple çekmek için 127.900 liradan 42.660'ı aldım. Sonra geldim 48.580'i aldım. Sonra benim tekrardan değerli dostum %41 Buradan %41 kadar lot satmam gerekli. Peki %41 ne demek oluyor burada? 344 lot oluyormuş. Şimdi 344 lot satacakmışım değerli dostum. 344 lotu sattığım an ben artık ne yapacakmışım? Ana parayı tamamen alacakmışım. 344 çarpı nereden satacaktım değerli dostum ben? 105.9'dan sattığım an ne yapacakmış? 36.440 36.425 bin lira para edecekmiş. Tamam. Şimdi bakın. Diye geldik. 5. Doğru hesapladık sanırım. Şimdi hesaplıyoruz. 36.425, sonra 48.580, sonra hesapladık 42.660, topladık, topladık, topladık. Evet, hemen hemen, hemen hemen değil, doğru. Doğru bir hesap oldu. Değerli dostum, bizim bu aşamadan sonra 1, 2 tane aşamadan sonra elimizde, şöyle söyleyeyim ben sana, elimizde 496 lot kaldı. Bu 496 lot ne oldu? Tamamen sıfır maliyet oldu. Maliyet oldu. Sıfır maliyet derken biz ana parayı tamamen yukarıdaki aşama aşama çektik. Tabii bu fiyata göre, adını sen söyle, lot sayısına göre değişebilecek bir oran. Ama mantık olarak baktığın zaman şöyle: birinci aşamada ne yaptım? %30'unu sattım. İkinci aşamada ne yaptım? %40'ını sattım. Üçüncü aşamada kalan çektiğim parayı topladım. Ana paradan çıkarttım. Kalan ne kadar çekmem gerekiyormuş? 36.425 TL para çekmem lazımmış. Onun için de 344 tane lot satmam lazımmış. Nereden? 105.9 fiyatında. Şimdi mevzuya geri gelelim. Burada olay ne? 496 lot. Elimde sıfır maliyet. Şimdi grafiği geri şuraya şöyle yapalım. Fibonacci'yi silelim. Değerli dostum. Bunları silelim.
Şimdi elinde senin 496 tane sıfır maliyet katılım evi hissen var. Atıyorum hisse sen 63.95'ten maliyetlendin de fark yok, önemli değil. Sen buralardan bir yerden maliyetlendin. Böyle farazi bir yer yapalım. Sen şuradan bir yerden maliyetlendin. Ben de buradan maliyetlendim. Hisse buradan geldi. Geldi ta buraya. Bizim maliyetlendiğimiz yerden de düştü. Abi zarar mı ettik? Şimdi bak böyle fiyat olarak konuşmuyorum. Sadece kaba taslak olarak konuşuyorum. Şimdi biz nereden maliyetlenmiştik? Şuradaki siyah çizgi. Bizim maliyetimiz. Şuraya maliyetimizi yazalım bak. Şimdi şuraya maliyetimizi yazalım. Maliyet. Bunu da ortada bir yerde olsun, maliyet olur. Rengi olmasın, olsun ve maliyette renk kırmızı olsun ki görünsün. Böyle yapalım. Maliyet. Şimdi değerli dostum geldi hisse, bizim elimizde 496 tane sıfır maliyet vardı ya. Buraya geldi. Yeni fiyat yazayım. Böyle. İkisinin arasına bakalım. Fiyat çok da önemli değil. Bizim maliyetimiz buradaydı. Fiyat buraya geldi. Ya fiyat ne kadar düştü? Hocam bakıyorum buradan buraya %33.32 düştü. Peki sadece soru şu sana değerli dostum. %30.32 düştü de senin cebinden para çıktı mı? Kardan zarar etti. Yani canın yanında ama ölmedi. Tam tersini düşünüyorum. Sen satmadın. Ben şuradan aldık. Satmadım. Buraya geldi. Daha gidecek. Bizim hayallerimiz var. Daha gidecek ya. Oradan bir indi aşağı buraya kadar. Bizim bütün ana paramız neydi? 127.900 lira. %30.32 zarardayız ve elimiz kolumuz bağlandı. Gırtlağımızı sıkıyorlar. Nefes alamıyoruz. Ölmek üzereyiz. Aradaki farkı umarım anladım. Değerli dostum, tekrar söylüyorum. Buradaki bu stratejiyi daha da farklı geliştirebilirsin. Kendine göre daha farklı yorumlayabilirsin. Bu senin hayal dünyana, yapına, maliyetine, elindeki ana paraya, hisseye vesaire her şeye göre değişir. Sana sadece ufak bir mum ışığı, bir yol göstermek. İnşallah fayda sağlamıştır. Fayda sağlayacağını umuyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Selametle.